Merhaba arkadaşlar. Size bir tane de Türkiye'den bir video gönderiyorum. Yani Türk ordusundan, T S K'dan çok isteyenler oluyor. Instagram'dan bana yazmışlar. Bir tane buldum, size göndereyim. Ee, bu videoda bir köy var. Sultan Murad Türkmenlerine ait Suriye'de olan bir köy. Yani Türkmenler, Türk destekli Türkmenler. Ee, zannedersem ya S D F ya da P Y D tarzı Y P Z de, Y P J de olabilir. Ee, Kuzey Irak Kürt kolluklarından buraya bir saldırı oluyor. E, bu noktayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Bayağı bir direniyor Sultan Muratlılar. E, bu videonun tuhaf yanı bunların yanında Amerika'dan gelen Y P G destekçilerine, e, Kürdistan destekçisi Amerikalılar, Batılılar da var. E, bayağı bir iyi savaş veriyorlar yani. Çok profesyonelce savaşıyorlar ve ilerliyorlar. Yalnız bilmedikleri bir şey oluyor. Sultan Muradlıların Türk destekli olduğu biliniyor ama e, desteğe gelecekleri hiç bilinmiyor. Bakın şu an videoda gördüğünüz gibi ben de sizle beraber izliyorum. üç tane kirpi, bir tane de tanka benzer bir zırhlı araç, herhalde makinalı top. Bununla beraber köyün girişine yoğun baskın ateşin olduğu yere dalıyorlar bizimkiler. Ve sağlam ateş ediyorlar, sağlam mücadele ediyorlar. Amerikalılar şimdi Türklere karşı bir çatışmadan çok aşırı çekinirler, acayip korkuyorlar. Bu bir net. Ee, Amerikalılar zaten panikle geri kaçıyor. Ee, videonun başında izlemelerinden veya İngilizcesi iyi olanlar anlar zaten paniklerini. Ee, bayağı bir köyden püskürtüyorlar. Zannedersem sekiz Türkmen şehit oluyor, hayatını kaybediyor. Ardından tanklarla bunların geri çekildiği, bu saldırıya gelenlerin geri çekildiği yerleri vuruyorlar. Bunlar da dağa kaçıyor. Şu anki görüntü Kürt kolluklarının kendi kamerasından bir görüntü. Ee, dağa çekildikleri için tanklar çok fazla peşine vermiyor. Bir de bizim askerlerimiz de vermiyor. Çünkü profesyonel olan askerler bilir. Dağa kaçan terörist veya Y P G'li, P K K'lı her neyse arkasından veremezsiniz. Çünkü çok sıkıntı. Acayip pusuya düşebilirsiniz. Ee, uzman çavuş arkadaşlarınız varsa veya özel harekat polisler iyi bilir ne demek, ne demek istediğimi. Burayı SİHA'larla ve uçaklarla vurmaya başlıyorlar. Ee, kaynak çok net olmadığı için Y P G'li de olabilirler. Ee, S D F yazıyordu ya da Kürdistan kollukları falan yazıyordu. Acayip bir şey. Ben size çevirisini açıklamada at-, atacağım Rusçasını. Belki bilenler çevir. Bizim için çevirse de iyi olur. Ee, bunlar dağa kaçarken yani baskın yaptıkları yerde iki tane ölü veriyorlar. Zannedersem iki kişi öldürülüyor onlardan. Dağa kaçarlarken de altı kişi bir patikada öldürülmüşler. Kaynaktaki haber öyle. Cesetleri falan göstermediler yani öldürülenleri sadece bu şekilde gösterdiler. Ee, bu videonun sesi biraz kısık ama Kürtçe bir şeyler söylüyordu adam. Bayağı bir yakınıyordu. Burada dağı falan vuruyorlar. Ee, videonun bir kısmında aslında uçak geçiyor. Ben şu an baktım göre yani telefondan baktığınız zaman izlediğiniz zaman görülebiliyor. Ee, F on altı ile de vurmuş olabilir. F on altı sesi gelmiyor ama SİHA'lardır büyük ihtimal. Uçakla havadan vurdular yazıyordu çünkü kaynakta. Size Türkiye'den de bir video verdim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer videolar oldukça ben size paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacak. Size de böyle bir video paylaştım.